Peki bir sonrakine bakalım. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, bu soruda 2016 LYS sınav sorusu arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Çünkü arada bir bu soruyu bana gönderenler oldu ama kim gönderdi bilmiyorum şimdi. 2016 LYS sorusu arkadaşlar. İşte ne var? Ne diyor soruyor bize? X cismi ve ağırlıksız iplerden oluşan sistem şekildeki gibi dengelidir demiş. Yani şöyle bir T2 gerilme kuvveti var. Şöyle bir T1 gerilme kuvveti var. Bir de şöyle T3 gerilme kuvveti var ve şekildeki gibi dengelidir diyor. T1, 2, T1 gerilme kuvvetine sahip olan ip K noktasından sökülerek boyu kısaltılmakta ve L noktasına bağlanmaktadır. Yani şu K noktasında ipi ne yapıyorsun? L'ye bağlıyorsun. Ve bu işlem sırasında O noktasının yeri değişmemektedir. Yani şu K noktasından L noktasına bağlarken tabii O noktasının yeri değişmemesi için de ne yapıyorsun? T1'in boyunu da biraz kısaltıyorsun yani. T1'in boyunu da kısaltıyorsun. Buna göre diyor. Yeni denge durumunda T1, T2, T3 ip gerilmeleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye bize soruyor arkadaşlar. Yani şu K noktasından L noktasını alırsak ipi T1, T2, T3 gerilmelerden hangileri doğru olur diye bize soruyor arkadaşlar. Evet. Fikri olan var mı? Hadi önce onu sorayım.
Edirne derdim ben.
Hangisi dedin?
Edirne.
Edirne mi dedin? Edirne dedin. Evet, güzel. Başka bir fikri olan var mı? Başka bir fikri olan var mı? Edirne dedin. Edirne dedin. Başka bir fikri olan yok. Şimdi bir kere bu üç kuvvetin dengesinde, bir kere şunu söylememiz lazım. Herhangi iki kuvvetin bileşkesinin büyüklüğü bir üçüncü kuvvetin bileşkesine eşittir. Yani ne olacaktır? Şu T1 ile T2'nin bileşkesinin büyüklüğü neye eşit olacak? T3'e eşit olacak. Değil mi? Hemen gösterelim isterseniz. T1 artı T2, T2 mi? Evet. T2'nin büyüklüğü neye eşit olacak? T3'ün büyüklüğüne eşit olacak arkadaşlar. Hatta vektör işareti koymayalım. Ne diyelim? T1 artı T2. Ama böyle yazarsak da olmaz. Kafa karışır. Şu yukarıdaki gibi gösterelim. T1 ile T2'nin bileşkesinin büyüklüğü T3'ün büyüklüğüne eşit olacak. Şimdi T1 ile T2'nin bileşkesini düşünelim. Aradaki açı şu. Aradaki açı şu.
Bu açıya da ne diyelim? Alfa açısı diyelim. Şimdi <clears throat> iki kuvvet düşünün. İki kuvvet düşünün. İki kuvvetin bileşkesini bulacağız. İki kuvvet arasındaki alfa açısı küçülürse bileşke ne olur? Bileşke ne olur? Büyür, değil mi? İki kuvvet arasındaki açı büyürse de ne olmasını bekliyoruz? Bileşkenin küçülmesini bekliyoruz, değil mi? Bileşkenin küçülmesini bekliyoruz. Burada bakın T3 gerilme kuvveti neye eşittir? X cisminin ağırlığına eşittir. Yani T3 gerilme kuvvetinin ne olmasını bekliyoruz? Sabit olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla T1 ile T2 arasındaki alfa açısı büyümüş. Alfa açısı büyümüş ama bileşkesinin yine sabit kalmasını istiyorum. Nasıl olabilir bu? Nasıl olabilir? Nasıl olabilir? Bakın T1 ile T2 arasındaki açıyı ben ne yapıyorum? Büyütüyorum. Büyütüyorum. Ama buna rağmen bileşkesinin yine aynı X cisminin ağırlığına eşit olmasını istiyorum. Nasıl olabilir bu? Hem T1'in artması gerekir arkadaşlar, hem de T2'nin artması gerekir. T3 de X'i taşıdığı için onun da ne olması lazım? Sabit olması gerekir. Buna göre en uygun seçenek aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? A seçeneğidir. A, anladık mı arkadaşlar? Yattı mı aklımıza? Hadi sorayım size. Aklımıza yattı mı acaba? Emre peki dedi. Tamam. Peki Kezban, Gözde ve Furkan. Siz ne diyorsunuz? Kezban da tamam dedi. Gözde de tamam dedi. Vallahi Furkan bir tek sen kaldın. Ne diyeceğim? Furkan da okey dedi. Furkan da korkudan ne desin? O da okey dedi. Tabii ben bu soruyu böyle çözdüğümde şöyle itiraz eden öğrenciler de oldu arkadaşlar. Şöyle itiraz eden öğrenciler de oldu. Tamam. T1 ile T2'nin bileşkesinin sabit kalması lazım. Açı arttırılınca bileşkenin sabit kalabilmesi için ne olacak? T1'in ve T2'nin büyüklüğünün artması lazım. Şöyle olabilir mi diyor bazı öğrenciler. Bir tanesinin büyüklüğü artar, diğerinin büyüklüğü sabit kalabilir mi mesela? Tamam mı? Hani bileşkenin büyüklüğü sabit kalacak ama öyle bir ayarlayacağız ki mesela T1'in büyüklüğü artıyor, T2'ninki sabit kalıyor. Böyle bir şey mümkün olabilir mi diye soranlar da var. Sizce böyle bir şey mümkün olabilir mi? Yani çok gıcık bir şey mi sordum bilmiyorum. Veya sormak istediğimi sorabildim mi acaba?
Bence olamaz çünkü yatay bileşenlerini de dengeleyecek bir kuvvet olması lazım.
Evet, yatay bileşenlerini de dengelemesi lazım. Evet, öyle de diyebilirsin. Doğru. Evet. Neyse, çözüm sizi ikna ettiyse çok da fazla zorlamayayım o zaman. Ama bunun bir de nereden çözümün olduğunu bilin. Lami teoreminden de bir çözümün olduğunu da bilin. Onu da söyleyeyim size. Çok da uzatmayayım. Yani şu T3'ün karşısındaki açıya alfa dedim. Mesela T2'nin karşısındaki açıya teta diyelim.
T1'in karşısındaki açıya da beta diyelim. Gerçi ters oldu ama neyse olsun. T1 bölü sinüs beta. Bunun böyle bir çözümü olduğunu da bilin. T2 bölü sinüs teta. O da eşittir T3 bölü sinüs alfa. Bu da böyle K gibi bir sayıya eşit olsun. Bir kere T3'ün sabit kalacağını biliyoruz. T3 sabit kalacak. Ama dikkat edin. Dikkat edin. Alfa açısı 90 dereceden büyümüş değil mi? Alfa açısı 90 dereceden büyümüşse nedir? Sinüs alfa azalmış demektir. Değil mi? Sinüs alfa azalmış demektir. Dolayısıyla T3 sabit, sinüs alfa azalmışsa nedir? K sabiti artıyor demektir işlem sonunda. K sabiti artıyor. Buna göre T1 ve T2'ye karar verelim. T1 ve T2 nasıl olacak? Mesela dikkat edelim. Beta açısı sabit kalmış değil mi? Beta açısı sabit. Dolayısıyla sinüs beta da sabit demektir. Ama K sabiti arttığına göre ne olması lazım? T1'in artması lazım arkadaşlar. Teta açısına bakalım. Teta açısı ise 90 dereceye gelmiş değil mi? 90 dereceye gelmiş. Teta açısı 90 dereceye gelmiş, yani sinüs teta artmış demektir. Sinüs teta artmış demektir. Peki şu oranın, toplam oranın artması için ne olması lazım? T2'nin de artması lazım. Başka seçenek yok. Buradan da T1 ve T2'nin arttığını ne yapabiliriz? Bulabiliriz arkadaşlar. Bu da bir çözüm yoludur. Bu da sıkıştığınız zaman bazen işinize yarar. Onu da söyleyeyim. Mesela anlaşıldıysa çok da uzatmayalım. Zamanımız daralıyor. Anlaşıldıysa bir sonraki soruya geçebilirim arkadaşlar. Hemen ilerliyorum. Evet. Şimdi nispeten daha kolay bir soru var arkadaşlar. Yine ağırlığı P olan bir cisim K ve L ipleriyle ne yapıyormuş? Dengelenmiş. İplerdeki gerilme kuvvetlerine TK ve TL demiş. Diyor ki soru bize P, TK, TL arasındaki ilişki nedir diye soruyor. İşte L ipindeki gerilme kuvveti TL, K ipindeki gerilme kuvveti TK, TK bir de P ağırlığı var. Şu ipteki gerilme kuvveti tabii P'ye eşittir. Onu da söyleyebiliriz. Buna göre bunlar arasındaki ilişki nedir demiş. Şimdi Lami teoremini biliyorsunuz. İşte kuvvetler ve karşısındaki açıları ne yapıyorduk? Oranlıyorduk. Tabii Lami teoreminde temel prensip nedir? Büyük olan kuvvetin karşısında ne olacak? Küçük açı olacak. Biz de kuvvetlerin karşısındaki açılara bakalım mesela. Şuradan yatay bir çizgi çizersem mesela, yatay bir çizgi çizersem şurası 60 derece yapar. Burası 60 derece yaparsa, 60 derece yaparsa mesela K'nın karşısındaki açının toplamı kaç derece yaptı? 150 derece yaptı. Peki şu açı 30 derecedir. Dolayısıyla L'nin açısı karşısındaki açının ne olması lazım? 120 derece olmasını bekleriz. Peki Peki şu açı kaç derece olması lazım? Şu K ile L arasındaki açının da ne olması lazım? 90 derece olması lazım. En küçük açı hangisidir? Şu P'nin karşısındaki açıdır. Dolayısıyla en büyük kuvvet nedir? P'dir arkadaşlar. En büyük açı hangisidir arkadaşlar? En büyük açı da K'nın karşısındaki açıdır arkadaşlar. Demek ki en küçük kuvvet de nedir? K'dır. L'nin de arada bir yerde olması lazım. Yani P, L, K olması lazım sıralamanın. Hangi seçenekte var? C seçeneğinde var arkadaşlar. Temel prensip küçük açının karşısında büyük kuvvet vardır diyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka sorun arkadaşlar. Evet, Kezban anladım diyor. Peki. Gözde de tamam o zaman anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Diğerleri de herhalde anladılar. Peki bir sonraki soruya geçelim. Evet, burada da 4 kuvvetin dengesi var arkadaşlar. 4 kuvvetin dengesi var. Diyor ki ağırlıkları Px ve Py olan X ve Y cisimleri şekildeki gibi dengelidir demiş. Bakın X ve Y cisimleri var. K ipindeki gerilme kuvvetinin büyüklüğü L ipindeki gerilme kuvvetine eşit olduğuna göre Px bölü Py oranı nedir diye soruyor. Şu K ipindeki gerilme kuvvetine ben T dersem L ipindeki gerilme kuvvetine de T diyeceğim. Buna X ve Y'nin ağırlıkları arasındaki ilişki nedir diye soruyorum arkadaşlar. Nedir diye soruyor. Fikri olan var mı? Önce onu sorayım. Fikri olan var mı? Yol da söyleyebilirsiniz. Yani işlem değil de yolu da söyleyebilirsiniz. Yani işlemleri kafanızdan yapamıyor olabilirsiniz. O mümkündür. Şöyle yaparız, böyle yaparız gibi de diyebilirsiniz yani. Şu açı 37 derece.
5 olabilir mi?
Olabilir. Vallahi bilmiyorum, olabilir. Ne olmasın. Şu açıda 53 derece. Şu açıda 53 derece. Şimdi dikkat edin. Şu X ağırlığı, şu ipteki gerilme kuvvetine Tx diyelim. Şu da Y ağırlığı, şu ipteki gerilme kuvveti de Ty olacak. Şimdi düşünün. Şu T gerilmeleri var. Görüyor musunuz arkadaşlar? T gerilmeleri. T gerilmeleri. Yani şu bir noktayı dengeleyen 4 tane kuvvet var. Şu T gerilmelerinin yukarı doğru olan bileşenleri neyi dengeleyecek? TX'i dengeleyecek. Şu T gerilmelerinin yatay bileşenleri de neyi dengeleyecek? TY'yi dengeleyecek arkadaşlar. Olay tamamen bu. Mesela T gerilmelerinin yukarı doğru bileşenlerini yazalım. Ne var? Şu T, T çarpı sinüs 37 artı şu sağdakinin yukarı doğru olan bileşeni. Yukarı doğru olan bileşeni. O da nedir? T çarpı sinüs 53. Bu neye eşit olması lazım? X'in ağırlığına eşit olması lazım. Düzenlersek şurası 0,6, şurası 0,8. Dolayısıyla Px'in ne olmasını bekleriz? 1,4 T olmasını bekleriz arkadaşlar. Buraya kadar bir sorun var mı? Burada anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok. Peki. Şimdi bir de yatay bileşenlere bakacağız. Şimdi bakın soldaki T'nin yatay bileşeni nedir? T çarpı kosinüs 37. Şimdi bir de sağdaki T'nin bileşeni nedir? T çarpı kosinüs 53. Bir de sağ tarafa doğru da ne var? TY gerilme kuvveti var. Sola doğru olan kuvvetler sağa doğru olan kuvvetlere eşit olacak. Yani T çarpı kosinüs 37 eşittir T çarpı kosinüs 53 artı bir de ne diyeceğiz? PY diyeceğiz arkadaşlar. Kosinüs 37 0,8. Kosinüs 53 0,6 olduğuna göre PY'nin de ne olmasını bekleriz? 0,2 T olmasını bekleriz arkadaşlar. Peki oranlarsak Px ve Py'yi oranlarsak kaç çıkar arkadaşlar? Fikri olan var mı? Kaç çıkar? 7 çıkar. Cevabın Bursa olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka sorun arkadaşlar. Peki anlaşılmış. Güzel. Güzel. Peki sonraki son 3 sorumuz arkadaşlar. Son 3 soruyu çözeceğiz ve ben size azat edeceğim bu konuyla ilgili. Tabii dersin sonunda bu konuyla ilgili bir fikrinizi de soracağım. Ona göre Cuma günkü derse karar vereceğiz. Şimdi 3, 4, 5'ten aldığım bir soru arkadaşlar. 3, 4, 5'in güzel soruları var. Böyle baktım. 3, 4, 5'ten aldığım bir soru. Diyor ki soru. Sürtünmelerin önemsenmediği sistemde ağırlıkları birbirinden farklı. Evet, burası çok önemli arkadaşlar. Ağırlıkları birbirinden farklı PRS cisimleri birbirine bağlıyken iplerin uçlarına şekil 1'deki gibi bağlanmıştır. Yani PRS cisimleri iplerin uçlarına bağlanıyor. Sonra da belli bir noktada düğümleniyorlar. Buna göre sistemler serbest bırakıldığında hangi şekildeki cisimler verilen konumda dengede kalabilir diye soruyor arkadaşlar bize. PRS'nin kütleleri farklı, hangileri dengede kalabilir diye soruyor. Fikri olan var mı? Peki fikri olan var mı?
Edirne derdim ben.
Edirne 2-3 diyorsun. İlginç. Başka bir fikri olan var mı? Şimdi şuradan yola çıkalım. Şimdi 3 kuvvetin dengesinde ne oluyordu? Lami teoremine göre baktığımızda ne oluyordu? Büyük kuvvetin karşısında küçük olan açı oluyordu, değil mi? Peki şu soruda ne veriliyordu bize? Ağırlıkları birbirinden farklı diyor arkadaşlar. Ağırlıkları birbirinden farklıysa ipi geren kuvvetler de birbirinden farklıdır. Dolayısıyla açıların da ne olması lazım? Birbirinden farklı olması lazım. Bakın mesela şekil 1'e bakın. Şu açı kaç derece? 120 derece. Şu açı kaç derece? 120 derece. Şu açı kaç derece? 120 derece. Şimdi bu dengede kalabilir mi? Şimdi bunun dengede kalabilmesi için 3 kuvvetin de birbirine eşit olması lazım. Yani şöyle F, Şöyle F, şöyle F olur. Aradaki açılarda 120 derece olur. Şu üçüncü dengede kalabilir. Tamam ama kuvvetler birbirinden farklı olduğuna göre şu açılar artık 120 derece olmaz arkadaşlar. Olmaz. Dolayısıyla şekil 1'in dengede kalması mümkün değildir. Anlatabildim mi derdimi? Anladıysanız bir okey yapın. Anladık diyor. Peki şekil 3'e bakın arkadaşlar. Şekil 3'e bakın. Şimdi bak şu bir S ipi var. Değil mi? S ipi var. Bir de şurada böyle bir ip var. Bunlar birbirlerine dik. Bir de bu ipleri dengeleyen bir de şöyle bir R'nin bulunduğu ip var. Görüyor muyuz arkadaşlar? Şimdi bu üç kuvvet dengede kalabilir mi? Kalabilir ama nasıl kalabilir? Şöyle bir P kuvveti olur. Bir de şöyle bir P kuvveti olur. Bir de şöyle P kök 2 kuvveti olur. Bu üç kuvvet dengede kalabilir. Ama bakın bu dengede kalır mı? Evet, bu da dengede kalabilir. P ile S'nin ağırlıkları birbirinden farklıdır. Açılar da birbirinden farklıdır. Bu dengede kalabilir mi? Bu kalabilir. Evet, güzel. Bu kalabilir. Peki şekil 2'ye bakalım. Açılara bakalım. Açılar nedir? Bakın şurası 90 derece. Şurası kaç derece? 120 derece. Şurası kaç derece? 150 derece. Kütleler farklıysa, ağırlıklar farklıysa açıların da birbirinden farklı olması lazım. Bu şekilde de dengede kalabilir. Evet, Emre'nin dediği gibi cevabın ne olmasını bekliyoruz? E şıkkı olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sorun var mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Anlaşıldıysa bir okey yapın. Aklınıza yatmayan bir şey varsa da mutlaka sorun arkadaşlar. Evet, Gözde okey dedi. Emre de okey dedi. Peki, tamam o zaman. Son iki soru arkadaşlar. Son iki soruyu da çözeceğiz. Bakalım son iki sorumuz ne? Yine 3, 4, 5'in sorusu arkadaşlar bu. Evet, şöyle biraz küçülttüm. Yani şıkları da görelim diye. Evet, diyor ki eşit bölmelere ayrılmış bir duvar üzerinde bulunan çivilere ağırlığı P olan bir resim. Ağırlığı P olan bir resim var. Ağırlığı P olan bir resim. Çerçeve şekildeki gibi asılmıştır diyor. Ağırlığının P olması çok önemli değil. Herhangi bir sayıda verilebilir yani. Bu durumda X ve Y iplerinde oluşan gerilme kuvvetlerin büyüklüğü Tx ve Ty'dir. Buna göre aşağıdaki önermelerden hangileri doğrudur diye soruyor bize. X ipinde oluşan gerilme kuvveti Y'ninkinden küçüktür. Çerçevenin ağırlığı Y ipinde oluşan gerilme kuvvetinden büyüktür. Evet. X ipinde oluşan gerilme kuvveti çerçevenin ağırlığından küçüktür demiş. Hangileri doğrudur diye bize soruyor.
Evet. Evet. Şimdi tabii dengede olmanın en temel koşullarından biri de nedir? Aslında ne olacak? Yukarıya doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetlere eşit olduğu gibi ne olması lazım? Sağa doğru olan kuvvetler de sola doğru olan kuvvetlere ne olması lazım? Eşit olması lazım. Örnek olarak bakalım. Örnek olarak bakalım. Mesela şu X ipinden başlıyorum. Şu X ipinin bir gerilme kuvveti var. Bu gerilme kuvvetinin şöyle atıyorum T ile gösterdiğimiz bir bileşen olduğu gibi şu ipteki gerilme kuvvetinin ne olması lazım? 2T olması lazım. Kabaca söylüyorum. Bunda bir sorun var mı arkadaşlar? Bunda bir sorun yok. Peki. Aynı şey bakın sola doğru T gerilme kuvveti varsa Y ipindeki gerilme kuvvetinin de sağa doğru olan bileşeninin neye eşit olması lazım? T'ye eşit olması lazım. Peki Y ipinin sağa doğru olan bileşeni T'ye eşitse yukarıya doğru olan bileşeni de ne olacak? O da T'ye eşit olmalı. Çünkü açılar eşit olduğuna göre o da T'ye eşit olmalı. Peki yukarıya doğru olan kuvvetler aşağı doğru olan kuvvetler eşit olduğuna göre yukarıya doğru 3T var. Demek ki çerçevenin ağırlığına da ne diyebiliriz? 3T diyebiliriz arkadaşlar. İşte kuvvetleri ne yaptık? Böyle bileşenlere ayırarak ne yaptık? Olayı basitleştirmiş olduk. Şimdi bakalım. Şimdi soruları cevaplayalım. X ipinde oluşan gerilme kuvveti Y ipindekinden küçüktür. Doğru mudur? X ipindeki gerilme kuvveti Tx ne kadardır? Tx. 1'in karesi 2'nin karesi ne yapar? 5 yapar. Karekök 5'tir. Değil mi? Peki TY nedir? TY karekök 2'dir. Dolayısıyla X ipinde oluşan gerilme kuvveti Y ipindekinden küçük değil, büyüktür arkadaşlar. Birinci önerme yanlış. Çerçevenin ağırlığı yani 3T. Y ipinde oluşan gerilme kuvvetinden büyüktür demiş. Şimdi Y ipinin gerilme kuvveti kök 2. Çerçevenin ağırlığı ne kadar? 3 değil mi? Peki 3 mü büyüktür, kök 2 mi büyüktür? Tabii ki 3 daha büyüktür. Dolayısıyla ikinci önerme doğrudur arkadaşlar. X ipinde oluşan gerilme kuvveti. Değil mi? Yani Tx eşittir kök 5 dedik. Çerçevenin ağırlığından küçüktür demiş. Çerçevenin ağırlığından küçüktür. Çerçevenin ağırlığına 3 dedik. Yani aslında bu ne yapar? Kök 9 yapar. Tx G'den küçüktür. Bu da doğrudur arkadaşlar. Cevabın E şıkkı olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Aklınıza yattı mı? Anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da sorun arkadaşlar. Evet, Kezban okey dedi. Peki, güzel. Peki şu bileşenlere ayırma meselesi kafanıza yattı mı yani? Onu merak ediyorum. Cevap yok arkadaşlar. Niye susuyoruz? Evet, Emre de okey dedi. Kezban da okey dedi. Peki tamam. %50 çoğunluğu elde ettiğimize göre ilerliyorum o zaman. İlerliyorum. Son sorumuzu çözeceğim arkadaşlar. Son sorumuzu çözeceğim. Yine arkadaşlar bu da 3, 4, 5'in sorusu.
Evet, şimdi bakalım. Şimdi ne diyor bakalım? Soru ne diyor bize? Özdeş PRS cisimleri. Ha, demek ki özdeş dediklerine göre bu cisimlerin ağırlıkları nedir? Hepsi birbirine eşittir. Yani P'nin, R'nin, S'nin ağırlıkları birbirine eşit olacak. Ve ağırlığı önemsiz makara ile kurulan düzenek verilen konumda hareketsiz tutulmaktadır. Yani sistem başlangıçta şu durumda tutuluyormuş. Bu durumda P ve S cisimlerin bağlı olduğu ipler arasındaki açı 70 derecedir. Yani şu açı ne kadarmış? 70 dereceymiş. Peki devam edelim. Buna göre diyor. Buna göre düzenek serbest bırakıldıktan sonra ipler arasındaki açı 50 derece değişene kadar geçen sürede R cismine ait. Şu R cismine ait büyüklüklerden hangisi sürekli artar demiş. Üzerine etki eden net kuvvet artar mı? R cismin hızı artar mı? Yere göre potansiyel enerjisi artar mı? Karar verin diye bize soruyor arkadaşlar. Karar verin diye bize soruyor. Evet, fikri olan var mı arkadaşlar? Önce onu sorayım. Hatta önce şunu sorayım. Şimdi sistemi bu durumda serbest bıraktık. Yukarı doğru mu gider, aşağı doğru mu gider? O konuda bir fikriniz var mı?
Yukarı doğru gider.
Çok güzel. Neye dayanarak söylüyorsun yukarı doğru gider?
Üçünün eşit olması için aradaki açının 120 olması lazım.
Aferin. Yani 3 kuvvet eşit 3 kuvvet eşit olabilmesi için şöyle F diyelim. Benzeterek yapıyorum. Şöyle F diyelim. Bir de şöyle F diyelim. Şu açının ne olması lazım? 120 derece olması lazım. Şu durumda nedir? Şu durumda nedir? Şu makaraya yukarı doğru etkiyen kuvvetler R ağırlığından büyüktür, değil mi? Şu durumda. Şimdi açı 70 derece. 120 derece olduğu zaman eşitlenecek bunlar. Dolayısıyla makara ne olacak? Yukarı doğru hareket edecek. Dolayısıyla potansiyel enerji ne olur? Sürekli artar. Güzel. Peki şu 2'ye değil de önce 1'e bakalım. Üzerine etki eden net kuvvet artar mı acaba?
Azalır.
Neden?
MG'nin büyüklüğü P ile S'nin bileşkesinin büyüklüğüne eşit olacak. Zamanla birbirinden çıkardığımız için azalacak.
Yani şu yukarıya doğru giderken şu açı büyüyor, değil mi? 70 derecelik açı giderek büyüyecek. Nereye kadar büyüyecek? 120 dereceye gelinceye kadar. Açı büyüdükçe şu yukarı doğru olan bileşen ne olacak? Azalmaya başlayacak, değil mi? Değil mi? Şu yukarı doğru olan bileşen azalınca ne olacak? Net kuvvette, değil mi? Net kuvvette giderek azalmaya başlayacak. Net kuvvet giderek azalır. 1 olmaz arkadaşlar. 1 olmaz. Buraya kadar bir sorun var mı arkadaşlar? Buraya kadar bir sorun var mı? Yok. Peki cismin hızı hakkında ne diyorsunuz? Cismin hızı. Cismin hızı artar mı azalır mı?
Sürtünmeler yok. Sürtünmeleri ihmal ediyoruz.
Artar o zaman.
Neden artar?
Net kuvvet bir yere kadar etki ediyor ama ne şey yapıyor yani.
F net eşittir M çarpı A.
İvmelendiriyor.
Hadi bunu makara için yapalım. Makara için. Şimdi net kuvvet azalıyor. Tamam, ivme de azalıyor ama ivme azalıyor olması hızın azaldığı anlamına gelmez. Sadece hızın artış hızı azalıyor. Yani diyelim ki başlangıçta hız beşer beşer artıyorsa, 5, 10 diye artıyorsa, sonra ivme azaldığı için 12, 14, 15 diye yine artmaya başlayacak. Sadece ivmesi azalmış olacak arkadaşlar. Yani yukarıya gelinceye kadar, denge konumuna gelinceye kadar net kuvvet azalır, ivme azalır ama hız artar. Cevabın 2 ve 3 Edirne olmasını bekliyoruz arkadaşlar. Sorunun çözümü anlaşıldı mı? Anlaşıldıysa bir okey yapın. Anlaşılmayan bir şey varsa da mutlaka sorun arkadaşlar. Evet, Emre okey dedi. Kezban, Gözde, Furkan Arıcı, sizde bir okey var mı? Okey var mı? Tamam, peki. Şimdi dersimiz burada bitmiştir arkadaşlar. Dersimiz burada bitmiştir ama bir şey